Sorumuzda bize diyor ki basınç ölçer değerlerinin e, aşağıdaki gibi olması durumunda hipotezlerden biri desteklenmiştir diyor. Hipotezlerimize bakalım. Hipotez bir bize demiş ki sıvı basıncı sıvı miktarına her zaman bağlı değildir demiş. Sıvı miktarı dışındaki her şeyin ben aynı olmasını bekliyorum. İkinci hipotezde ise sıvı basıncı kabın şekline bağlı değildir demiş. O zaman ben kabın şekli dışındaki her şeyin aynı olmasını bekliyorum. Gelin şıklara bakalım. Adana şıkkında kabın şekli evet farklı ve diğer her şey basıncımın bulunduğu derinlik ve gösterdiği basınç değerleri aynı. O zaman bu beni ikinci hipoteze götürür. Doğru. Diğer şıklara da bakalım yine. Bolu şıkkına baktığımda benim kabımın e, su miktarı aynı. Şekilleri de aynı. Ama burada bakın basınç ölçerlerimin bulunduğu derinlik farklı. Burada bana verilmeyen hipotezle ilgili bir test yapılmış. Derinlik ile basınç arasında bir e, bağıntı kurulmuş, hipotez kurulmuş. Bu tamamen yanlış. Şimdi C şıkkına baktığımızda evet sıvı miktarları farklı her iki kabımda da, K V L kabında, ama basınç ölçerimin konumlandırıldığı derinlik farklı ve değerleri farklı, basınçları farklı. Bu o yüzden yanlış. Ben e, sıvı miktarı dışındaki her şeyin aynı olmasını beklerdim. Şimdi D şıkkına bakıyorum. Evet, kabımın şekli farklı ama benim yine basıncımın, e, basınç ölçerimin konumlandırıldığı derinlik farklı ve değerleri farklı. Bakın şurada neydi? Kabımın şekli farklıydı. Ba- basınç ölçerimin değeri ve konumlandırıldığı derinlik aynıydı. Bu Adana o yüzden seçmiş oluyorum. Denizli'de ise bu basınç ölçerimin konumlandırıldığı yerler farklı olduğundan dolayı e, Denizli'yi seçemiyorum. Doğru cevabım Adana olmuş oluyor.